Neptün de şuralarda. Neptün, Uranüs, Jüpiter ve işte diğeri nerede? Bir dakika. En son batacaklara doğru gidelim isterseniz. Çünkü dünya yakınlık sırasına çok uymuyor şu andaki sıra. Ee, öncelikle ilk Satürn batacak. Daha sonra Venüs. Hava kapalı olabilir. Hiç üzülmesin eğer bunu gözlemek isteyen izleyiciler, gözlemciler varsa. Çünkü aslında Şubat ayının ortasına kadar bu görüntü çok fazla değişmeyecek. Sadece Venüs bu hattan birazcık ayrılmış olacak. Tek farkı o yani. Yani o günü kaçırdım diye kimsenin üzülmesine gerek yok. Güneş sisteminde sekiz tane gezegenimiz var. Bunlardan Güneş'e yakın olanlar çok hızlı şekilde Güneş etrafta dolanıyorlar. Uzak olanlar ise çok yavaş şekilde Güneş etrafta dolanıyorlar. Mesela Uranüs'ün bir tur atması neredeyse bir insan ömrü kadar sürüyor. Bazı dönemlerde bu uzaktaki gezegenler tesadüf eseri işte yörüngelerinde aynı bölgede bulunabiliyorlar. Bunların aynı yerde bulunmaları bizim için çok önemli çünkü bunun olma ihtimali oldukça düşük, çok yavaş hareket ettikleri için. Şu anda böyle bir dönemdeyiz. Bu özellikle uzak gezegenler, uzak dört, dört gezegen, Jüpiter, Satürn, Uranüs, Neptün, Güneş sisteminde neredeyse böyle gruplanmış gibiler. Uzaklıkları farklı ama hani gökyüzünde yakın gibi gözüküyorlar. Daha yakın olan gezegenler daha hızlı dolandıkları için onlara yaklaştıkları zaman dolayısıyla çok fazla sayıda gezegeni gökyüzünde görebilme ihtimaline ulaşıyoruz. Ve yirmi beş Ocak'ta da böyle bir şey gerçekleşecek. Bu dört gezegenle beraber işte Venüs ve Mars da bu gruba katılacak. Bu altı gezegeni gökyüzünde aynı anda gözlemleme imkanımız olacak. Evet, şu anda iki bin yirmi beş Ocak iki bin yirmi beşte dediğim gibi dışarıdaki gezegenler, işte Satürn, Neptün, Uranüs, Jüpiter. Gördüğünüz gibi şu sağ üst köşede işte Boğa, Koç ve Balık takım yıldızlarına sıkışmış durumdalar. Gezegen geçiti aslında tam İngilizce karşılığından aldığımız zaman gezegen defilesi de deniyor buna. Sadece karıştırılarak böyle gezegenlerin kavuşumu deniyor. Öyle bir durum söz konusu değil ya da dizilmesi gibi bir durum söz konusu değil. Gezegen geçiti diyebiliriz hani basit anlamda. Bilimsel olarak da aslında astronomide çok fazla bir şey ifade etmiyor. Herhangi bir bilimsel çalışmaya çok hizmet eden bir şey değil. Ama özellikle astrofotoğrafçılar için, gökyüzü gözlemciler için tabii ki heyecan verici bir olay. Akşam dışarıya çıkıyorsunuz. Eğer bir teleskopunuz da varsa altı tane gezegeni gözleme imkanına erişiyorsunuz tek bir gecede. Normalde çıplak gözle bunların sadece dört tanesini görebiliyoruz. İşte Venüs, Mars, Jüpiter ve Satürn'ü görebiliyoruz. Merkür'ü de görebiliyoruz ama o yok bu grubun içerisinde.
Ama teleskopumuz varsa en azından Uranüs'ü de görme şansımız var. Biraz daha büyük bir teleskopumuz varsa Neptün'ü de görebiliriz aynı şekilde. Ancak Uranüs ve Neptün'ü böyle teleskopla da baksak böyle yuvarlak gezegen gibi görme şansımız yok. Küçük böyle soluk noktalar şeklinde ancak görebiliyoruz. Yine de yani gruba onları katarsak, Uranüs ve Neptün'ü katarsak çok sıradan bir olay olmadığını hani bu yaşadığımızı söyleyebiliriz.
Ha, bu arada Jüpiter'i yine görebileceğiz ama birlikte göremeyeceğiz. Başka bir tarihte göreceğiz.
Ha, önceki senelerde doksan altı civarı, bin dokuz yüz doksan altı doksan sekizde yine bu uzak gezegenler tesadüf eseri işte Güneş sisteminde benzer bir bölgeye yerleşmişler. O sırada da buna benzer çok sayıda gezegeni gökyüzünde gördüğümüz olaylar gerçekleşmiş. Yani yirmi yıl öncesi diyebiliriz bunun için. Dıştaki gezegenlerin gruplandığı zaman bu olayın gerçekleşme ihtimali artıyor. Ve şu anda bulunduğumuz senelerde bunu hani birkaç defa daha, defa daha yaşama ihtimalimiz var. Ama özellikle iki bin yirmi yediye geldiğimizde Jüpiter bu gruptan ayrılmaya başlayacak ve tekrardan işte dolanarak hani Satürn'e yetişmesi için bir on yıl daha beklemek gerekecek. iki bin otuz altı yılına kadar beklemek gerekecek. Ama şunu da söyleyebilirim. Eğer bu grupta Uranüs ve Neptün'ü hani teleskopla gözlemek istiyorsak o ikisinin bir araya gelmesi yüz yetmiş yıl sürüyor. Dolayısıyla bir süre sonra Uranüs bu gruptan ayrılmaya başladığı zaman tekrardan Neptün'le buluşması için bayağı bir beklemek gerekecek. Yani böyle iki bin yüz elli yılının hani sonrasına falan denk geliyor.
Uranüs, Jüpiter ve en son batacak olan da Mars.
Hava kararır kararmaz. Yani güneş battıktan sonra işte yedi, yedi buçuk, sekiz gibi hani gökyüzüne bakıldığında e, özellikle fazla zaman geçirilmemesi gerekiyor. İlk olarak e, gözlemciler bu Satürn ve Venüs'ü gözleyebilirler. Çünkü ilk onlar batacaklar. Ufka en yakın olanlar onlar. Gözlem yapılması için mümkün olduğunca şehir ışıklarının uzakta, şehir ışıklarından uzak olmamız gerekiyor. Bunun için mesela Ankara'nın çevresindeki köylere gidilebilir. İşte böyle Çubuk civarı olabilir, Karagöl civarı olabilir, Elmadağ civarı olabilir. Bu tarz yerlere belki hani gözlem için gidilebilir. Ama gezegenler çok parlak olduğu için sadece hedefimiz gezegenleri görmekse, en azından o dört parlak gezegeni görmekse çok fazla uzağa gitmeye gerek yok. Ama yıldızlarla birlikte hani ben böyle gökyüzünü de güzel bir şekilde görmek istiyorum derlerse hani biraz daha karanlık bölgelere gidebilirler.
Onlardan kalsın mı? Koyalım.